Merhaba arkadaşlar, ben Hidayet ve bugün sizlerle birlikte LDOE oynuyoruz ve bugün arkadaşlar LDOE'de bir challenge yapacağız. Evet, challenge'ımızın adı 5 dakika içinde moteli temizleyemezsem bir tane full Glock 17'mi sileceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle başlamadan önce sezon 9 gördüğünüz gibi ileride gelecek. Ne zaman geleceği belli değil arkadaşlar. Ne zaman geleceğini kimse bilemez. Hani daha önce de biliyoruz, başka YouTuber'lar işte demiş şu saatte şu zamanda gelecek falan filan. Gördük, gelmedi. Birçok kez şahit olduk ama ben hiçbir zaman size saat ve zaman vermedim. Ben o hafta dedim, o hafta içinde gelecek dedim, o hafta içinde de geldi. Ben tam kesin bilgi veriyorum arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu arada sezon 9 ile ilgili güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok önemli şeyler yapacağız. Şimdi challenge'ımızın kuralı arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu çizgi var ya, önümdeki çizgi. Bunun gerisinden başlayacağız. Elimde istediğimle gidebilirim. Sonradan değiştirebiliriz istiyorsanız challenge'ı bir sonraki challenge'da. Ve sizin de başka challenge fikirleriniz varsa söylemeyi unutmayın. Bu arada meydan <laughs> okumayacağım. Yani şimdilik daha bu yeni olduğu için biraz öğrenin. Sonra belki ileride Hamit abiye meydan okurum. Şimdi hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1 ve başladı. Şimdi selamun aleyküm. Aleyküm selam dediler. Demeleriyle öldüler. Çok güzel. Hemen bunu aldım. Hadi oğlum. Hadi. İşte burası biraz sıkıntı arkadaşlar. Burada biraz süremiz gidiyor. Çok hızlı olmamız lazım. Hadi abi, hadi hadi. Koy şunu. Vur vur. Şurada da biri var. Bu arada gençler, hatchet getirmeyi unuttuğum için hatchet'lı yerler var ya, oraları Allah, oraları şey yapmayacağım, kırmayacağım yani. Onun dışındaki her yer sayılır. Bak buradan bahsediyorum. Aa, bura kırılıyormuş. Çok güzel. İyi o zaman. Bura kırılmıyor maalesef. Burada bir şey yok. Allah oğlum, full glow'umu silmek istemiyorum. Lütfen. Lütfen. Aa, burada şey var. Viper. Viper git Viper. Viper kaç vuruyordu? Aa dur. Tamam, öldü. Viper'dan bir şey çıkmadı. En son lootlarız arkadaşlar burayı. Yo, burada yine bir şey yok. Yani kıramıyoruz arkadaşlar hatchet olmadığı için.
Allah! Çok korktum. Aa, kapının arkasında şey kaldık lan. Tamam. Buralarda bir şeyler yok başka değil mi? Şuraya tekrardan bakacağım arkadaşlar. Burada bir şey yok. Buralarda bir şeyler yok. Aa, şurayı unuttuk bak. Challenge iptal oluyordu. Tamam. Bir de ay çıkamadım lan. Bir de şuradakiler var. Arkadaşlar 5 dakika çok mu fazla oldu? Hadi oğlum. Bitti mi? Bitti mi? Bitmiş. Bitmiş değil mi? Aynen bitmiş arkadaşlar. Ama bir dakika. Dur, orayı açamıyoruz galiba. Son bir yer kaldı arkadaşlar. Siz zaten dakikayı ve saniyeyi tam olarak söylersiniz. Yorumlarda belirtirsiniz. Bir dakika, şimdi hemen de bakacağım. Nereydi lan? Şura. Ha, bura kırılmıyor aynen. Tamam, bura kırılmadığı için orayı da saymadık. Yoksa hani kırsak bir 30 saniye giderdi. Bir de diğer taraf var yani. 30 saniye giderdi. Yani 2 dakika 18 saniye mi? Öyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Hızlı bir şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız biraz moteli lootlayalım. Motelden neler çıkıyor onlara da bakalım. İki tane oğlum, bir tane glow'um gitti, diğeri de gitti lan. Yani bu da şu an elimdeki de bitti neredeyse. Ne varmış bunda? İp. İp önemli. İp. Ay, bandaja basıyordum. İp bitmek üzere bende arkadaşlar. Siz de gördükçe almaya çalışın. Bakalım burada ne var? Hemen take all diyoruz. Yani hepsini al. Burada var mı bir şey? Tamam, bunu da aldık. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, challenge fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada burada motelde arkadaşlar hep bir tane grenade kesinlikle oluyor. Grenade'i her geldiğinizde buradan hani moteli sürekli temizlemeye çalışın. Zaten çok maliyetli bir yer değil hani motel. Güzel şeyler veriyor. En önemlisi grenade. Çünkü grenade'le de polis istasyonunda dalgaları temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Televizyonun altında ne var lan? Oo bak, bence var ya çok güzel şeyler veriyor. Yani o kadar zor bir yer değil arkadaşlar motel. Buraya gelip de kasılabilirsiniz.
Buradan ne çıkacak? Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Açıklamada Discord kanalımız var. Oraya da bakmayı unutmayın. Ve bol bol yorum yağmuru bekliyorum sizden. Şurada ne varmış? Ha, burada da iyi lan, beyzbol sopaları bulduk bayağı bir. Bu Raider kaskını almayacağım. Şu dışarıda bir de arkadaşlar loot yerleri var. Onlardan da güzel bir şeyler çıkabilir. Şunları da alalım. Bak işte yanlışlıkla hep bu oluyor arkadaşlar. Çantayı kapatırken hep bu oluyor. Yanlışlıkla hep ya kit basıyorum. Canım böyle hani 120 ya full canım. 118 iken yanlışlıkla elim kite gidiyor. 2 canlık şeyi basıyorum. Kit boşuna gidiyor ya. Evet, şimdi bunları alsam mı? Yok, gerek yok. Aha. Barbekü. Dur lan, buradan et çıkarsa güzel olur. Çıkar mı? Bundan çıktı. Bunu da yiyelim. Arkadaşlar, sezon 9 ile ilgili dediğim gibi videonun başında da dedim. Güncel şeylerden haberdar olmak istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Şöyle Last Day bir fotoğraf paylaştığında size ben videomda o fotoğrafı göstereceğim. Ne demek istediğini, ne anlatmak istediğini ya da ne geleceğinden hepsini göstereceğim. Ama Last Day bunları tek seferde yapmadığı için arkadaşlar, atıyorum bir gün çarşamba günü yapıyor, bir gün cuma günü yapıyor. O günkü videomda onu gösteririm arkadaşlar. Ne demek istediğini, ne yapmak istediğini size gösteririm. Bunu her sezonda da yapıyoruz arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Challenge fikirlerinizi de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.